Hocam hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ekip sağlam.
Dişçi denilince kızıyor musunuz hocam? Diş doktoru mudur aslı bunun, nedir?
Yo, ben kızmıyorum. Ben kendimi dişçi olarak adlandırıyorum. Niye öyle adlandırıyorum onu söyleyeyim. Üniversiteyi kazandım. Diş hekimi fakültesine başlıyorum. Daha başlamadan bir diş hekiminin yanına gittim. Çünkü ben şuna inanıyorum. Bizim işimiz usta çırak ilişkisi aslında birazcık da. Sadece okuyarak öğrenebileceğiniz bir alan değil. Biraz el melekesi gerekiyor. Onun için de ustadan öğrenmek lazım. Tabii ki işin içine tıp nosyonunu girip işte hekimliğin bilimsel verilere dayanması lazım. Yani kanıta dayalı tıp yapmalıyız. O yüzden de diş hekimliği tabii ki doğrusu. Dişçilik deyince ben bunu hiç kötü algılamıyorum. Mutlu oluyorum çünkü bence zanaatı anlatan bir şey o aslında. Diş hekimliği tabii daha modern kısmı işin ama dişçilik de bence kötü bir şey değil yani.
Peki ikinci sorumuz, şeker çürük yapar mı? O bir şehir efsanesi gibi bir durum var mı?
Yo, şehir efsanesi ama ya ben hep şunu diyorum. Yediğiniz bir ekmek de daha sonra şeker ürünlerine parçalanıyor. O da yine çürük yapar. Ağızda şekerin kalmaması gerekiyor gerçekten. Ama şekerli bir şey yediysek, çocuklara şekerli bir şey yedirdiysek diyelim, mutlaka ya ağzını çalkalamalı ya diş fırçalamalı. Ortam müsait değilse mümkünse o şekeri yemeyi. En azından ileride diyetimize katkı sağlar. Yani dişi koruyayım derken aslında göbeği de birazcık önlemiş oluruz.
Diş sağlığını korumak için neler yapılmalı?
Cenk, şimdi bu soruyu sen soruyorsun. Senin ağzında çürükler var. Hatırlarsan çürükleri vardı daha doğrusu. Biz de tedavi yaptık, öyle değil mi? Çok etmen olabilir tabii ki. Ama bir çürüğün oluşabilmesi için uygun bir konak gerekiyor. Yani bir diş gerekiyor. Asit olması lazım. Şeker gibi bir ürünün olması lazım ki bakteriler hareketlensin ve orada çürük oluşturabilsin. Dişlerimi fırçalıyorum ama yine de çürük oluyor diyor mesela bazen hastalar. Tükrüğün içindeki bazı materyaller, mesela bikarbonat gibi tamponlayıcı etkiler daha azsa sende, beslenme şeklinde buna da uygun değilse, genetik olarak da bu yatkınlığı almışsan, e tabi sende daha çabuk çürük oluşuyor. Akşam yatmadan bir şey yiyip dişini de fırçalamıyorsan çürük olma şansı çok yüksek. Niye? Ağızda kapalı ortamda kalıyor. Bakteriler daha hızlı hareketleniyor. Aside daha çabuk kayıyor ve daha çabuk çürük oluşturuyor. Çocukları mutlaka burada hemen bir şey verelim. E, kamu spotu. Dişlerini fırçalamadan yatağa sokmamak lazım. Bu alışkanlığı mutlaka edindirmek lazım çocuklarımıza. Ama bunun için çocukla beraber gidip aynanın karşısına geçip fırçalamayı beraber yaparsanız hem işi eğlence haline getirirsiniz, hem çocuğunla kaliteli vakit geçirirsin. Orada iki espri yaparsın, ilişkin doğru kurulur, çocuk sosyalleşir falan filan. Yani hani diş hekimliğinden buralara gideriz.
Hocam dişten başladınız, çocuk eğitimine geldi konu.
Her şey dişten mi başlar hocam?
Yani her şey beslenme bir kere oradan başlıyor. Hayatın anlamı da o değil mi zaten? Yani güzel yiyelim, içelim, güzelleşelim modunda değil miyiz? O yüzden de iyi yemek yemek için iyi dişlere sahip olmanız lazım. Sadece dişle de bitmiyor iş. Çünkü diş sağlığın kötüyse dil de ağzı çok yayılıyor. Papil dediğimiz o sensörler de bozuluyor. Algılayıcımız azalıyor. Erken dönemde damak kullanıyor. Yediği içtiği şeyden zevk alamamaya başlıyor. Çiğneyemiyor. Yani bizim ağız sağlığımız çok iyi olacak ve gideceğiz gerçekten Bir Fransız restoranında koca bir tabakta üç tane bir şey yiyeceğiz belki, zevk alacağız. Hayatın tadına varmak için ne gerekiyor? Diş gerekiyor abi. Bu kadar net.
Korku ya da açlık ya da hissettiğimizde hep ağız harekete geçermiş ilk.
E tabi yani orada da ilk sensörler öyle başlıyor. Ama mesela hani korkuda, heyecanda ağzımızdaki tükürük akış hızımız da değişebiliyor. Duygusal tepkiyi verdiğimiz alanlardan birisi. Furkan atlamamış, konuyu biliyor. Evet.
Standart diş fırçası mı kullanmak daha doğru yoksa otomatik olanlardan mı?
Ağzı muayene etmeden ne diş fırçası önermek lazım aslında ne de diş macunu önermek lazım. Standartta alıştığımız bir yöntem var. Biz diş hekimleri de bunu çok yapıyoruz. Yani diyoruz ki sen diş macunu al ama işte hep aynı marka alma. E ne yap? E işte bugün şu A markasını aldın, yarın B markasını al. Ağız floran buna alışmasın, farklı macunlar kullan diyoruz. Bu işin kolay yolu. Bize de böyle öğretildi. Ama baktığında diş fırçası ya da diş macunu kişiye özgü olması gereken bir şey. Cenk, senin için söyleyeyim mesela. Ağzındaki hani tükürük kapasiten biraz kötü. Aside çabuk kayıyorsun. Kötü ürünler de kullanıyorsun. <laughs> Bildiğimiz yani tütün mamülü. Şimdi bu böyle birisinde ben ne öneriyorum? Dişin üzerinde çatlaklar var. Biraz flörlü, mentollü ürünler olursa hem tükürük akışı hızın artar, hem flör sayesinde dişin üzerindeki çatlakları yüzeyini kapatmış oluruz. Hassasiyet olmaz. Çabuk diş taşı oluşuyor sende. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Elektrikli diş fırçası kullanmazdım. O şarjlar var yani. Şimdi onların çok iyileri çıktı. Eskiden onlar durmuyorlardı. Böyle biraz kuvvet uyguladığında motor hala dönmeye devam ediyordu. Şimdi sensörler çıktı. Belli bir kuvvetten sonra otomatik duruyor. Terse dönüyor. Başlığı daha küçük. Bir de kıl çapları da ayarlandı artık. Eskisi gibi çok sert, badana fırçası gibi değil. Aşındırmıyor çok fazla. Ama yine de dişleri aşınmış birisine elektrik diş fırçası önermiyorum. Zaten dişlerini iyi fırçalıyor. Bir de dişleri aşınmış, gece diş sıkıyor. Bu hastaya önermem. Ona manuel fırça öneririm. Yani normal fırça kullan derim. Onu da hatta hassasiyet için olanlar var mesela. Sensitif bir fırça yaratacaksak, hassas dişler için yaratacaksak fırçanın üzerinde bulunan kılların çapını küçültmek lazım. Yani kalınlığını onu inceltmek lazım. O mantığa geldiler. Yine bunu kim buldu? İsviçreli bilim adamları buldu. Tabii ki yine İsviçre firmaları bu konuda.
O gerçek mi ya?
Gel, o bir gerçek, efsane değil. Gerçekten bu İsviçreli bilim adamları bize çalışıyorlar. Elektrikli diş fırçaları ya sağa sola hareket yapıyor ya da dairesel hareket yapıyor. Manuel fırçada ise aslında istediğimiz şekilde fırçalayabiliyoruz. Ne istiyoruz biz? Diş etinden dişe doğru, yani kırmızıdan, diş eti kırmızı. Bak ne güzel renkleri de söylüyorum. Dişimiz beyaz. Beyaz kalsın diye. Kırmızıdan beyaza saç tarar gibi süpürerek fırçalamamız lazım. Yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarıya fırçalayacağız ve fırçamız ters gitmeyecek. Hassasiyet çok yoksa dairesel hareketle fırçalamak gerekir. Fırçanın başı kadar her bölgede on defa şu dairesel hareketi yapsak zaten fırçalamamız iki dakika sürüyor. Fırçamızı soktuk, arka bölgede fırçaladık. Burayı on defa fırçaladık. Bir fırça boyu kadar geri çektik, on defa fırçaladık. Bir fırça boyu kadar çektik, on defa fırçaladık. Bir de arkaları var, dil tarafları var.
Oraları da fırçalamak lazım. Bir de çiğneme yüzeyleri var asıl. Oraları da fırçalamak lazım. Kaliteli fırçalamak gerekir. Hepimizin yaptığı hata ne? Ortalama bakın, iddia ediyorum. Farklı bir şey çıkarsa ne olur bize yazın. İnsanlar Türkiye'de kırk saniye fırçalıyor dişlerini. Neden? Diş macunlarının içindeki mentolden dolayı. İki tur döndüğünde diyor ki aa süper oldu. Aslında hala orada bakteriler duruyor. Her hastada kullanmamak lazım. Bizde gereksiz bir ferahlatıcı etkisi oluyor. Bunun üzerine çok tartışmalar var. Ürünleri çok rahat satsınlar diye yaptıkları bir uygulama. Kesinlikle doğru değil. Rutin hastalarda biz mentollü diş macunu önermiyoruz. Niye? O ferahlatıcı etkiyi yok etmemiz lazım. O yüzden de ben ne öneriyorum? Kum saati öneriyorum. Çok basit. Anam babam usulü. Kum saatini alacağız, bir çevireceğiz. İki dakika onun döküldüğünü göreceğiz. Bittiğinde işi bitireceğiz. Ama göreceksiniz ki o iki dakika geçmeyecek. Yani fırçalayacağım, fırçalayacağım. Ulan geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor olacak, tamam mı? kırk saniye fırçalarken bir taraftan da elimizde açmışız. Sosyal medyada ne oluyor? Bakıyoruz şöyle bir falan. Neyi fırçaladığının farkında değilsin. Oradan gelen iki WhatsApp cevabını yazayım diyorsun. Yani tuvaletsiz hiç telefona giren var mı? Şey, lafa bak. Yani tuvalete telefonsuz giden var mı? Bilmiyorum. Bir kere o telefonu bir kenara koymanız lazım. Ağzınıza iki dakika bir kaliteli zaman ayırın. Gözünüzü seveyim. Yapmayın. <laughs> Yoksa bizim bu meslek bitmez yani. Hani bu meslek ileride ne olur? Ya çok iyi olur. Gün geçtikçe daha da güzelleşiyor gibi gözüküyor. Ya işin esprisi, biz hekimler tabii ki dişlerin çürümemesi yönüne götürmemiz lazım ve proaktif davranıp çürümenin önüne geçersek başarılı kendimizi adlediyoruz. Diğer türlü çürüyen bir ağza hani müdahale etmek o zaten standart hekimlik. Ama bizim hedefimiz de diş çürümeden çocukları yakalamak, gençleri yakalamak, onlara bu alışkanlıkları kazandırmak. Biz sadece koruyucu diş hekimliği yaparak para kazanmak istiyoruz. Yılda iki defa göreceğiz. Sadece basit bir temizlik yapacağız. Flor uygulayacağız. Fissür sealant dediğimiz oje gibi dolgular yapacağız. Çok basit, dişe hiç dokunmadan. En az dokunarak maksimum sonuç elde edeceğiz.
Mesleğinizin en beğenmediğiniz yanı sorusuna geçmek istiyorum.
Ya en beğenmediğim yönü, ben daha çok estetik diş hekimliğiyle ilgileniyorum. yirmi üç yıllık hekimim. Mesleğime aşık gibi bir şeyim yani. Gerçekten seviyorum. Yoksa bu mesleğin yapılması çok kolay değil. Çünkü insanla uğraşıyorsun. Her gün yeni birileriyle karşılaşıyorsun. Yani ben günde ortalama yirmi beş otuz hasta bakıyorum. Muhabbet ediyoruz. Sadece gel otur bakalım dişim bu, motomot falan öyle bir şey yapmıyoruz. Geliyor işte Furkan geliyor, Hava geliyor. Hava'ya diyoruz ki ne haber Hava, ne yapıyorsun? İşte biz bugün video çekeceğiz. Alper Bey diye bir diş hekim var, ona gideceğiz. Ha öyle mi? Hıyarın tekidir. Ya da başka bir şey diyoruz. Yani muhabbet ediyoruz. Ya da Hava bana bir şeyler soruyor. Sohbet ediyoruz. Bir iletişim kuruyorsun. İletişim kurduğun zaman bu iş mutlu oluyor. Yani bana diyorlar ki abi senin hastanın senden mutlu ayrılıyor. Nasıl oluyor? Ben diyorum hasta seçiyorum. Çünkü bana benzeyen hastalar geliyor artık benim kliniğime. Zaten iletişim kuramıyorsun. Benim en zorlandığım hasta ne istediğini bilmeyen hasta. Diyor ki bana bir diş yap. Tamam yapalım, çok güzel. İhtiyacı var, onu da anladık. Tamam diyorsun, nasıl bir şey yapalım? Ortaya karışık mı yapalım? Ne yapalım? Bir, bir söyler misiniz <laughs> diyorum bana. Bembeyaz olsun ama natürel olsun. Ben dişlerimin işte uzun olmasını istiyorum ama natürel de gözüksün istiyorum.
Ya işte o olmuyor diyorsun, anlatmaya çalışıyorsun. <laughs> En sevdiğim hasta hangisi dersiniz? Ne istediğini bilen. Bana bir şey yap, sana teslim oldum, elleri kaldırdım. Sana göre bana ne uygun bir anlatır mısın diyor. Tecrübene inanıyorum diyor. Örnekleriyle ağız uygulayarak bir takım işler yapıyoruz ve sonuçlardan genelde mutlu oluyoruz. O da bende. Burada hekimle hastanın kafasının uyuması lazım. Hekimle hastanın kafası uymuyorsa birbirine hikaye. Ne hastanın kafasındaki olur, ne hekimin kafasındaki olur. Çünkü güzellik çok göreceli bir kavram. Bana göre çok güzel olan hastamıza göre kötü olabilir. O yüzden de ne istediğini bilen hastayla biz çok rahat çalışıyoruz. Hangi hasta grubu dersen mühendisler muhteşem. Niye? Analitik düşünüyor. O daha sormadan ben söylüyorum. Bak bu bu kadar sürecek. Başına bunlar gelecek. Kötü senaryolar bunlar, iyi senaryolar bunlar. Parası da bu kadar. Evin, araban, tapu bir şey varsa onu da alayım diyorum baştan. <laughs> Ama sonuç itibariyle mühendislerle o anlamda daha iyi çalışıyoruz. Özellikle estetik uygulamalarda. Çünkü ne istediğini bilen hesap kitabı insanları o zaman rahat ediyorsunuz. En zorlandığımız hasta estetiğe tamamen kafayı takmış hastalar oluyor. Yani o sekizinci dişi oluyor ya da on sekizinci dişi oluyor. Yani zorlanıyoruz ama güzel. On, onları da başarmak hoş oluyor. <laughs>
Peki sizce Türkiye'de diş sağlığına ne kadar önem veriliyor hocam?
Türkiye standardı dünya <laughs> standardının çok altında kalan, şimdi istatistikleri vermiyorum, canımız sıkılır. İnsanların birazcık daha kendilerine özen göstermesi lazım. Bakıyorsunuz çok iyi bir yerde yönetici, bin tane şey, bir bakıyorsun dişler acayip kötü. Acayip kötü. Ya fırçalaması iyi değil, ne bileyim ağız bakımına dikkat etmiyor ve çok da umurunda da değil. Ya da ağız kokusu yaşıyor. Farkında değil. Ama yeni nesil fena götürmüyor işi. Anne babalar bu konuda biraz daha bilinçli. Kendileri yapmasa da birazcık daha çocuğuna bunu yaptırmaya çalışıyor. Olayların farkındalar. Ama şu anki orana bakarsak gerçekten yerlerde sürünüyor. Diş fırçasıyla tanışmayan bir sürü insan var bu memlekette. Bazı projeler yapmak gerekiyor. Yani atıyorum ben Ağrı'da bir mahallede diş hekimiysem en azından bir tane etrafımdaki okulun bir sınıfını bana vermesi lazım devletin. Buna zorunluluk hale getirmesi lazım. O çocukların yılda iki tane dersine beni sokarsan diş hekimi olarak ben de giderim onlara ağız diş sağlığı ile ilgili bir şeyler anlatırım. Fırça bu derim, fırçalamanız bu derim. Ne kurtarsak kar. Öyle bakmamız lazım.
Bu dünyada yapılan bir şey mi hocam?
Bu dünyada çok yapılan bir şey değil.
Var mı?
Bu benim proje.
Güzel.
<laughs> Bunu yapmamız gerekiyor. O zaman farklı noktalara götürebiliriz. Bu sayede oradaki diş hekimi hem oradaki ailelerle tanışmış olur. Onlara eğitim vermiş olur. Oradan kendine hasta sağlayabilir. Yeni bir mezun bir diş hekiminden bahsediyoruz. Nereden bulacak hastayı? Biz mezun olduğumuzda bin kişilik diş hekimi her yıl mezun oluyordu. Önümüzdeki yıl otuz bin diş hekimi mezun olacak. Apartmandan bozma bir sürü üniversite açıldı ayrıca. Yani üniversitenin açılması iyi bir şeydir. Çocukların sosyalleşmesi için hayata bakışları açısından ben herkesin üniversite okumasını tabii ki istiyorum. Ama bir de bir kaliteyi getirmemiz de lazım. Diş hekimliği fakültesinde öğretmen bulamıyorlar. Niye? E çünkü o kadar çok açıldı ki o kadar hoca yok ortada. Bir de bunları mezun ettikten sonra ne yapacaksın? Diş hekimliğini bitirmiş, işsiz grubu da yaratmamak gerekir. İşte onlara da iş istihdamını ben sağlamış olacağım. Siyasete mi girsem? Çok iyi anlattım.
Hocam e, dediniz ya diş fırçasıyla tanışmamış bir sürü insan var diye.
Sağlık Bakanlığı'na aday olabilirim. Evet.
Tanışmış olduğu halde mesela misvak Gibi ürünler kullanmakta ısrar edenler var. Bu doğru mu? Ya da annemin diş ağrısı oldu. Doktordan elinde bir hap bir de misvakla geldi. Neden bunu aldın dedim.
Hı.
Doktor önerdi dedi.
Ee, Hava, bu sorular zor sorular. <laughs> Misvak konusu bence karışık bir konu. Karışık demeyeyim aslında, çok basit bir konu. Misvak ürünün özelliği şu. O ağacın yapısı işte fırça gibi dallanıyor diyelim. Diş fırçasının olmadığı bir dönemde evet işe yarıyormuş. Diş fırçası geldi. Şimdi artık misvağa dönmemizin bir anlamı var mı bilmiyorum. Cep telefonu varken ahizeli telefonu alalım, yanımızda gezdirelim. Cebimizde taşıyamasak da arabada gezdirelim. Bir yer kablo bulunca takarız mı? Yani böyle saçma bir nokta bana göre. Dinle ya da şeyle bir ilgisi olduğunu düşünmediğim için bu kadar rahat söylüyorum. Diş fırçasının olmadığı dönemlerde kıymetli bir ürünmüş. Artık diş fırçası var. O yüzden bizim diş fırçasını kullanmamız gerekir. Misvak farz değil. Kur'an'da da böyle bir şey yok. Misvak kullanın bildiğim kadarıyla yok. Bir eğer bilenler varsa altına yazsın. Biz de aydınlanmış olalım. Şunu söyleyebilirim. Diş fırçası insanın kendine verdiği bir değer. En önemli varlık kendi bedeniniz. Bedeninize iyi bakacaksınız. Temiz bakacaksınız. Temizlik imandan gelir kısmında işte o diş fırçası da işin içinde var yani. O yüzden misvağı bence bir kenara koyup diş fırçası yapılabilir. Üzerine de misvak marka çıkarılabilir mesela. O da bir proje olabilir.
Motorlu misvak çıkar.
Motorlu misvak da olabilir.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Güzel, keyifliydi. Yine yapalım ama. Tamam mı? <laughs> Yapmadan bırakmayalım. Eğlenceli yani. Arkadaşlar teşekkürler.